Arkadaşlar, yeni sezonumuzun gelmesiyle birlikte sizlerle bir tier list hazırlamak istedim. Bu tier listemizde ajanlarımızın güç sıralamasını listeleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Gelin şimdi ajanlarımızı listeleyelim. İlk olarak D'den başlayıp S'e doğru gidelim. D'ye koyacağım bir tane ajan var. Ben D'ye Yoru'yu koymak istiyorum. Yoru'nun mainleri gerçekten manyak gibi Yoru oynuyor. Yani bir Yoru main için direkt S tier'e bile konulabilir ama bunları genel olarak hesaplayacağım. İşte win rate'lerine baktım hepsinin. Oyunlarda etkisine baktım. Genellikle Yoru'yu çok iyi oynayamıyorlar. Verimli kullanamıyorlar. O yüzden D'ye koyacağım tek ajan Yoru oldu. Win rate'i de gerçekten aşırı düşük Yoru'nun. Şimdi C'ye koyacak bence iki üç tane ajan var. Bunlardan birisi de Breach. Breach'e bir ton buff getirmelerine rağmen bence hala diğer ajanlara göre, öncü ajanlara göre güçsüz sayılıyor. Sova olsun, Kayo olsun. Bu ajanlar bence Breach'ten her türlü önde. O yüzden C'nin ilk aşamasına Breach'i koydum. İkinciye gelecek olursak Astra. Ama bakın Astra neredeyse profesyonel maçların hepsinde alınıyor. Aşırı güçlü bir smoker, yani Omen'dan bile güçlü fakat solo queue maçlarında tercih edilmiyor. Herkes oynamıyor. Oynayanlar da güzel oynayamıyor. Çünkü hani gerçekten takım oyunu gerektiren bir şampiyon. Aşırı önemli takım oyunu yapmanız. Yapmazsanız gidiyor zaten. Normal solo queue maçlarında daha çok herkes bireysel oynadığı için Astra'yı da C'ye koymayı tercih ettim ben. C'ye koyacağım diğer ajan da Brimstone. Aslında Brimstone yani küçük haritalarda diğer smoker'lara göre daha iyi bence. Mesela Bind'da, Split'te Omen'a göre her türlü tercih edilebilir. Fakat Valorant'ın son çıkardığı map'ler oldu. Sürekli büyük harita çıkardılar. Büyük harita çıkardıkları için artık Omen da daha fazla tercih edilmiyor. Yani en çok Viper tercih ediliyor bu karakterler arasında. Normal bütün map'lerin geneline bakacak olursak bu tier list hazırladım zaten. Yani ayrı ayrı haritaları inceleyecek olursak Split'te mesela Brimstone derdim S tier'de. Ama Breeze'de Viper derdim S tier'de. Genelleme yaptığımız için Brimstone'u ben C'ye yerleştirdim. B tier'e geleceksek bence B tier'in ilk ajanı Phoenix. Phoenix diğer entry'lere rağmen birazcık daha pasif kaldı son sezonlarda benim için. Neon çıktı. Yani daha çok hareketli böyle şampiyonlar çıktı. Zaten takımdaki flash ihtiyacını diğer işte Kayo birazcık daha ön plana çıktı. Skye birazcık daha ön plana çıktığı için takımların flash ihtiyacı da kalmadı. E, normal Phoenix'i aldığınız zaman hani flash atıyor, duvar atıyor. Neon da duvar atıyor artık. Yani Phoenix'in yetenekleri birazcık daha geriye düştü. Hatta ben yakın zamanda Phoenix'e bir rework de bekliyorum. B'ye koyacağım diğer ajan da Cypher. Cypher bence şu an hala çok güçlü bir ajan. Artık e, Sentinel'lere bir tane daha Sentinel eklendi bildiğiniz gibi, Chamber. Chamber oynamak daha zevkli geliyor insanlara. Silah alabiliyorsun. Cypher'da çünkü hani yetenek kitleri birazcık da skill'leri atayım, bekleyeyim adamların gelmesine, aim koyayım, öyle vurayım tarzında olduğu için solo queue maçlarında fazla tercih edilmemeye başladı. Daha çok Chamber ve Killjoy'a yöneliyorlar. Hatta ben en az on on beş oyundur Cypher'a denk gelmedim. B'ye konulacak son bir tane daha ajan var bence. Yani bu koyacağım ajan düşük elolarda gerçekten S tier'lik. Hatta düşük eloda demeyeyim de Smurf kasıyorsanız, yani düşük eloda alıp da taşıyabileceğiniz en iyi hero'lardan birisi.
Çünkü aim'inize güveniyorsanız elmassınızdır, silver'da maç girmişsinizdir. Burada bir tane hero ile en iyi taşıyabilirsiniz. O da Reyna. Can çekebiliyorsunuz, saçma pozisyonlardan kaçabiliyorsunuz. Ama kendi elonuzda oynadığınız zaman iş daha çok yeteneklere döndüğünde Reyna birazcık daha pasif kalıyor. Çünkü Reyna'nın yetenekleri hani gerçekten biraz yetersiz geliyor bana. Adamlar artık küme yükseldikçe hani double peek atmaya başlıyorlar. Böyle saçma pozisyonlarda ölmemeye başlıyorlar. Reyna ulti basıyor mesela. Kimse peeklemiyor Reyna ulti basınca. Herkes geriye çekiliyor. Reyna'nın ultisinin be- bitmesini bekliyor süreleri varsa. O yüzden ben Reyna'yı B'ye koydum ama bence en çok oyun kazandıran ajanlardan birisi Reyna'dır düşük elolarda. B'ye koyacağım başka ajan da yok. Şimdi gelelim artık A ile S tier'e. A tier'e koymak istediğim ilk ajan Killjoy. Killjoy Cypher'a göre birazcık daha çok tercih ediliyor ve artık setup'ları da değiştirdiler Killjoy ile. Yani herkesin belirli bir setup'ı vardı. Oraya kuruyorlardı. Ama son zamanlarda oyuna girdiğim zaman herkes kendi kafasına göre bir setup yapmış. Yani robotun yerini değiştiriyorlar, böceğinin yerini değiştiriyorlar. Hiç beklemediğiniz bir anda trapleri yiyip ölüyorsunuz işte. Adamlar taktik yapmış kendine göre. Yani bu yüzden Killjoy'u A'nın ilk listesine koydum. İkinci olarak koyacağım ajan da benim Sage. Yani Sage bence e, solo queue maçların olmazsa olmazı. Ama S tier'e gireceğini düşünmüyorum Sage'in. Fazla da uzatmayacağım zaten Sage'in solo queue maçlarında ne kadar önemli olduğunu hepiniz biliyorsunuzdur. E, diğer ajanımızı da A tier'de Skye'a koydum Sage'in arkasına. Sage bir tık bir tık daha güçlü. Skye çünkü birazcık nerf yedi. Yani flashları falan birazcık daha geç patlıyor artık. O yüzden Skye'ı da A'nın üçüncü sırasına koymayı tercih ettim. Skye'ın arkasına da Omen'ı koymayı düşünüyorum ben. Çünkü Omen hani e, mesela büyük haritalarda Breeze'de olsun, Icebox'ta olsun genelde almazlar ama hani Viper main değil adam mesela. Line-up bilmeye de gerek yok bence Viper'la. Viper şu an en güçlü smoker'lardan birisi benim için. Hani line-up bilmiyorum diyorlar bazıları, Omen alıyorlar. Bence e, halat atması bile yetiyor yani. İki tane girişi kapatıyor bir halatla. Ondan sonra duman bulutuyla bir tane side'ın komple girişini engelliyor. Girecek yer bırakmıyor adamlara. Sadece zehrin bitmesini bekliyoruz. O yüzden Omen'ı A'ya koymak istedim. Bence Omen'dan sonra A tier'ine girecek tek ajanımız kaldı burada. O da Chamber. Chamber'ı normalde S tier'e koyacaktım. E, fakat Chamber'ı aşırı counterlayan bir karakterimiz var S tier'de. O yüzden Chamber'ı A'ya koymak istedim. Birazdan ne demek istediğimi de anlayacaksınız. Ve böylelikle A tier'imizi de bitirdik. S tier'imizin ilk ajanına ben gene Jett'i koymak istiyorum. Hayvan gibi nerf yedi. Her dakika nerf yediriyorlar. Ama karakterimize denk olacak başka bir karakter yok. Yani Jett'in yetenekleri gerçekten atakta aşırı önemli. İsterlerse hani yeteneklerini silsinler. Sadece dash yeteneği olsun.
Gene tercih edilir. Çünkü aşırı önemli bir yetenek. O yüzden ben şu anlık Jett'in bir te- başka tercihi olamadığı için Jett'i S'e koydum. İşte Jett'in yerini doldurabilecek ajanımız Neon. O koşma yeteneği, drift atma yeteneği olsun, Jett'in yerini doldurabilir. Ama daha oyuna yeni geldiği için kimse doğru düzgün iyi oynayamıyor. Dün bir tane maçıma gelmişti. Adam gerçekten çok iyi oynuyordu. Yani Jett'ten daha iyi olabilir oynamayı bildiğiniz zaman bu ajan. Site'a girmeye sağlayabilir size. Karakter birazcık hani training istiyor. Böyle basit bir karakter değil. Öğrenmeniz lazım. Ben çünkü bir iki maç attım. Videosu da var hatta. Bayağı kötü oynadım ajanla. Ama öğrenirseniz, mainlerseniz karakter gerçekten Jett'in yerini tutabilir. Normalde Jett'i A'ya koyacaktım. Neon'u S'e koyacaktım. Fakat daha erken olduğu için, Neon'un yeni gel Neon yeni geldiği için bir iki güncelleme sonra kesinlikle Neon S'te, Jett A'da olur bence. Diğer ajanımız da Raze. Neon'la Jett'ten sonra en çok tercih edilen entry'lerden birisi. Sadece ultisi sekiz birim. Ultisi bayağı geç geliyor. O sıkıntısı var. Başka da bir sıkıntısı yok. Diğer ajanımız öncü ajanlardan Sova. Sova'yı buraya e, Ares'in buff yemesiyle birlikte koydum. Zaten normalde de Sova S tier'lerde olacak bir ajan. Line-up'lar olsun, post plant'leri çok rahat oynayabiliyorsunuz. Yani Sova'yı bilen adam tek başına taşıyabilir bence maçı. Viper son maplerde gerçekten aşırı üstün oldu diğer smoker'lara karşı. Yani son üç map'imiz Fracture, Breeze, bir de Icebox. Son çıkan üç map'imizde. Onun dışındaki haritalarda fazla güçlü değil. Onun dışında Omen tercihi daha çok oluyor. Brimstone tercihi daha çok oluyor. Fakat ben on tane maç atsam neredeyse yedisi sekizi Breeze'de, Fracture'da oluyor. Genelde e, artık eski map'leri daha mı az koymuşlar? Benim şansıma mı öyle geliyor? Ben de bilmiyorum. Haritadan haritaya bu smoker'lar değişir. O yüzden fazla kurcalamadan son ajanımıza geçelim. Son ajanımız Kayo ve bence gerçekten son maçlarda aşırı çok oyunlarda gördüm. Benim maçlarıma zaten hayvan gibi her maç geliyor Kayo. Gelmese bile ben alıyorum artık otomatikman. Çünkü yeni çıkan ajanları hayvan gibi counterlıyor. Chamber'ı bu yüzden ben A'ya koydum. Normalde Chamber'ı da S'te de bir bıçağını yediğiniz zaman, bir ultisini yediğiniz zaman Chamber'ın bütün yetenekleri iptal oluyor. Hani silah bile alamıyorsunuz. İlk round'dan pistol alıyorsunuz mesela, kendi e, şerifini alıyorsunuz. Oynamak istiyorsunuz. Bir tane bıçak yiyorsunuz, bitti. Klasikle oynuyorsunuz. Zırhsız klasik. Direkt öldürüyorlar zaten hiçbir şey yapamadan. O yönden e, Kayo bayağı counterlıyor Chamber'ı. Ondan sonra Neon olsun. Neon'u da aşırı büyük counterlıyor. Neon da daha çok yetenekleri üzerine oynanan bir entry. O yüzden son olarak Kayo'yu koydum. Videomun sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizin farklı bir görüşünüz varsa bu ajan daha iyi, bu ajan daha kötü diye yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.